Işıkları söndür suna su. Vapurları duyacağız ha. Dün gece uykumda sıçradım. Beni mi çağırdın suna su? Nereye gideceğiz ha? Yabancı değil, ben kaptanım. Aç kapıyı suna su. Büyük yağmurlarda ıslandım. Şarabın var mı suna su? Sabahı bulacağız ha. Kadehini dinleme, çıldırırsın. Elimden gelmeyen bir o. Bütün trenleri kaçırdım. Saatin kaç suna su? Yarın öleceğiz ha.